Evet dostlar, e, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra, <laughs> uzun bir aradan sonra Seher Hanım ne yapıyor?
Hoş geldiniz. Ee, marulu toprakla karıştırdım.
Heh.
Şöyle bahçemiz var kapımızın önünde, evimin önünde.
Hı.
Oraya dikeceğim. Böyle karıştırdım toprakla.
Böyle daha mı iyi oluyormuş?
Ya böyle ayrı ayrı şey yapıyorum.
Şey mi, kazmıyor mu bir kere?
Hayır, bununla beraber kazacaksın.
Ha. Evet, bugün iş yaptık. Buraya toprak falan götürdük. Kem, kemre götürdük. Evin, e, köydeki evin oraya dikemiyoruz bu sene. Şey dikiyoruz. Ha, ondan da kazacaksın ha öyle.
Bunu kazacağım. O zaten karışır içine.
Hı. Hı. Zaten boydan boya yaptık şeyi. Bahçeyi şuraya dökeceğiz. Evet. Basmaz da değil mi artık buraya? Gerçi buraya kimse <laughs> gelmiyor de. Taşta şey mi Seher? Toplayalım mı taşları?
Taşla bir işin yok, hoş.
Yok değil mi? Oğlum, sıkıntı etmez.
Çıkar.
Birisi de şey fasulye atmış yukarıdan. Kuş.
Oraya da şey ekelim. Bir tane
Fasulye ya.
fasulye değil ya. Dibe, dedik ya çekirdeğiyle mısır.
Ay çekirdeğin. Ha, anladım. Tamam. Ay çekirdeği de aldım. Yerliymiş. İkisi de kadının tanıdık pazarcı vardı. Safranbolulu. Kendi dedi şeyim dedi. Ne onun adı? Mısır. Ben bu mısır değil. Bir mısır yukarıdan birisi atmış. Kuşlar atmışlar herhalde. He, böyle kazacaksın ha.
Bu tamam zaten çok dışı şey, yani dibe dikersen çıkmaz.
Hı hı. Yüzeysel olacak. Anladım.
Bu maruldu değil mi?
Bu marul. Şimdi maydanozdan tere var.
Tamam. İkisini aynı yere dikeriz.
Aşkısı şuraya da yapsana. Biraz daha arası. Oraya toprak döküvereyim ben biraz. Ha, oraya hiç karışma, bırak. Toprak döküvereyim oraya.
Çok da düze şey dökme.
Aynen. Şey götürsene orada. Şeylerimiz. Dur, nerede bu? Bir dakika. Şu ne? Sağ ol abi. Ne diyorsun?
İyi. Buraya bakmaya geldim. Adamı takır tukurlar nerede binayı sallıyor. Ne diyorlarsa.
Abi yap, yapıyala. E, bina sallanıyor. Bizim daha fazla sallanıyor.
<laughs> Neresi? Aynı.
<laughs>
Takır tukurlar nerede adam? Nerede beton mu? Ne yaptıysa takır tukur.
Beton kırdılar herhalde. Götürdün mü? Heh, bunu da karıştı.
Ne, ne ekiyor?
Abi tere, maydanoz, marul.
E buraya götürür mü ben?
Sen ka kayınvalidene verdim.
Neyi?
Marul, maydanoz.
Ne tohumunu mu?
<laughs> Ha, <laughs> sabahleyin.
Ya o ne, o ne çeker? Evime ekecek, buraya ekecekler.
Yok ya, şeye götüreceğim dedi.
Nereye?
Dörkeni'ye.
Bak gör Allah'ını seversen.
<laughs>
Kim bilir onlar.
Vallahi bahçe şeye ya, saksıya dikeceğim dedi. <laughs> Onu da aynı ekiyorsun değil mi öyle?
Lan ne gezmişsin bize ne ya?
Ben basmışım da abi.
Yok, yok canım böyle bir şey değil ki baksana yuvarlak yuvarlak.
Köpek gezmiş köpek.
Ha, köpek. Bayağı da büyük bir köpeğiymiş herhalde.
Tabii canım baksana ayak izi şeyleri var.
<laughs> Ayı gibi.
Hı. Hem çekiyorum. YouTube'a.
He.
Ha.
Toprak duvara koyacak ha.
Ha.
Kürek götürdü mü de arabada kaldı kürek. Lazım mı? Götür vereyim.
Baba, bak şurada da vardı da var.
Yok ya ben normal kürek götürürüm ya.
Ha küçük kürek. Gerek var mı sen?
Yok.
Tere, maydanoz ne ektik bir de?
Marul.
Marul. Ha. Top, toprağı güzel ya. Bu sene toprağı güzel. Bu sene ol gibi geliyor Seher bana.
Ama betonu bile atıyorlar.
Şu çiçeklerin dibine.
Baksana alt.
Bayağı derin kazdılar. Önceden hiç temel yokmuş.
He?
Hiç temel yokmuş önceden.
Öyle. He. Ama az değil mi şey ya?
<laughs> Ha, yeter, o kadar yeter.
Belediyesi ne ya? Kaç, kaç kat yapıyorlar buraya?
Altı kat.
Altı kat.
Hı. Şimdi, şimdi kenarlara mı dikeceğiz? Hangisini dikeceksin?
Mısırlar çekirdeği dürtü dürtü vereceğim.
Hı. <laughs> Ne edecek?
Dürtü dürtü vereceğim.
<laughs> Mısır, bu yerli mısır o. Kayınlam şey P D F verecekti bize. Yalancı ya, üçkağıtçı. <laughs> Oraya mı yapacağım böyle baştan baş?
Hı hı.
Basıyor musun ha?
Bir şey olmaz.
Hmm, ben de bakayım dur. Evet şöyle. Tek tek ha. Kız öyle baş mı oğlum?
Yasin zaten bu çok şey yapamıyorsun.
Hmm, aralıklı yapıyor ha.
Tabii. Daha bir de biterse.
Biter biter, Allah büyük. Bismillah dedin mi?
O yüzden iki iki yapıyorum.
Orucu az dikiyorsun işte. Ayrıca bak Ramazan Şerif'i de kutlayalım herkesi. Ramazanınız mübarek olsun.
Hayırlı Ramazanlar.
Aynen, hayırlı Ramazanlar. Allah tekrar neredesin? Kazasız belasız. Seher işten geldi şimdi. Hemen üzerinde değiştirmeden <laughs> aldım şeye. Nereye kadar dikeceksin? Onu da şuraya kadar. Ben şu tarafa geçeyim. Şöyle. Tutalım şöyle. Ha, güzel la. Toprak falan bu sene iyi. Güneş de görerse şurada bina yıkıldı. Yan taraftaki bina. Binayı yapana kadar biz belki ekini, <laughs> ekini hasadı biçeriz. <laughs> Şöyle bu taraflara dizemezsin değil mi sen şöyle? O zaman gölge yapar.
Evet.
Aynen. Bu tarafa, bu tarafa da olmaz.
Ya gölge yaparsa da önemli değil şeye normalde de.
Hmm.
Bunlar şimdi biter mesela.
Hmm.
Tere biter, marul biter, şey ekeriz.
Hmm. Ha, onun yerine domates domates istiyorum.
Tabii.
Ha, onlar alırız diyor ha, toplanır.
E, marul bitecek yani, o sıkı temelli kalmayacak.
Bitince toplanacak yani.
Ha, temelli kalmayacak ki o.
Hmm, anladım.
Maydanoz temelli kalır da.
Tamam, şimdi buraya doğru gidiyoruz böyle.
Mısır koyacağım şuna biraz.
Koy bakalım. Mısırımız bitti. Kazıyım ben oraya doğru.
Şimdi bu fasulye mi olacak şimdi burası?
Ha bir de fasulye olacak.
O zaman fasulye mısır fasulye mısır yapacağız.
Ha fasulye mısır yapalım. Çekirdeği bırak. Ay çekirdeği.
Bir de ay çekirdeği dibe dökeceğiz.
Onu da ayrıca mi dökeceğiz?
Ya dibe koyacağız gene.
Hmm. Fasulye mi götüreyim?
Fasulyeyi getireyim.
İçeride. Hemen şurada şeyin üstünde. Hava güzel bugün arkadaşlar.
Soğan da var.
Erik ağacımızda soğan var. Kıska soğan var.
Soğanı da şu kenarları dikivereyim.
Hı, dek. Bunu ben ısladım. Bakın hep değişik değişik. Bak aynı aşure gibi. Şuna bakın. Dışarı. Aşure gibi bakın. Değişik cins cins fasulyeler var hep. Maşallah. Bakalım nasıl olacak. Şuna bak şuna. Fasulyeye. Kocaman. Dudu. Ben ben dikeyim, sen çek beni biraz da istersen. Ben gazı vereyim ya şöyle dibe doğru.
Kazmayacağım ki.
Ha onlar da mı aralarına diken açtısı? Ha değil mi? Kıska soğan. Bastın kız oraya. Kazsaydın onu bir kere. Götüreyim mi toprak? Bir kürek bir şey.
Üstüne getirirsin, bir şey olmaz.
Tamam.
Soğan her şeyde biter.
Bit, biter canım. Güzel güzel şöyle iyi çıksın önüme.
Sus ya.
Şekilli yap.
Allah Allah.
<laughs> Şekilli yap la. <laughs> Ben de dikeyim seni.
Nereye dikeceğim? Bu tarafa dik.
Bak hemen karışı bak hemen. Böyle mi dikiliyor da?
E, şöyle dik o zaman.
Nerede dikiliyor?
Allah Allah.
<laughs> Nerede dikiliyor? Şöyle.
Bakayım nasıl diktin.
İşte ben de onu soruyorum. Böyle.
Ha, başı başı şey olacak.
Tamam şöyle. Bu benim. Bak ilk önce bu çıkacak, görersiniz. <laughs> Neyse.
Dik dik.
Neyse ben elimde telefon çekim olmaya.
Olmaz.
Çekim yaparken baktım.
O zaman sen dik, ben şey yapayım.
Hak, haksızlık oluyor insanlara. Nerede böyle devam edeyim.
Hı hı.
Bak şey şöyle tutsam şimdi bence.
Ya çok derine yapıyorsun. Onu kalk kalk vereceksin diyorum.
Böyle.
Kalk diyorum.
Bak ya. Şöyle şu yüzü yukarı geliyor değil mi? Şöyle sorayım mı?
Hı hı.
Şöyle.
Uzun yer yukarı gelecek.
Ah, ahraz derler bana ya. Yanlış dikmeyelim. Aşağı doğru büyümesin. <laughs>
Bilmez ki o kendini yukarı çevirir. Soğan bu.
Hmm.
Kolay.
Hmm.
Soğan eğer şey dikip de tutmuyorsa sen, yani senden beceriksizi yok yani.
Aynen.
Bereketsizi.
Bereketsiz. Bismillahirrahmanirrahim dedim ama. İki kere, üç kere. Oluyor ya. Oluyor. Bak zaten bunu dikmeye başlamış açıkçası bazıları. Kızıyor mu bana?
Niye?
Dikemeye yapıyorum.
Yok yok dikiyorum. Soğan yani sonuçta.
Atomu parçalamıyoruz yani.
Yani şuraya doğru dik istersen.
Nereye?
Şuraya doğru.
Tamam. Basmadan şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
E ben gümeci var mı Yasin?
Ebem gümeci, abam diyor, ebem gümeci var mı diyor. <laughs> Bulgur pilavına. Yok. Ebem gümeci yok bu sene. Şuraya diktin miydi?
<laughs> Ya sen diktin oralara.
Yok, ben oraya, buraya geldim, şuraya diktim direkt. Kız bir şu elmas var ha. Ne elması ya? Şeymiş. Taşımış.
Sen fazla şey oynamaya başladın.
Ne?
Neydi onun adı? Çiftlik.
Elmas çıktı. Bir tane şu araya dikeyim şöyle. Ne olacak?
Niye dikiyorsun araya? Yani ne kadar şey olacak, kötü çıkacak orada.
Bir tek şey ya, oğlum bir şey olmaz. Kalmış iki şey kaldı. Geçin.
Hayır yani oraya dikme, başka yere dik.
Tamam şöyle. Şimdi fasulyeyle şunu bir kere suyunu süzüyor mu?
Dök şuraya. Üstlerine doğru.
Can suyu olsun. Hı. Kes fasulye bir de. Şimdi evet fasulyeye de şey açtık. Şöyle kanal mı diyorsunuz? Kanal İstanbul. <laughs> Bir mısır. Bir tane de fasulye atacak herhalde Seher.
Evet.
Ben onları düzelteyim senin.
Yok, gerek yok. Zaten biri çıkar biri çıkmaz. Hep bütün tohumlar şey olmayabilir.
Hmm.
Çiğ tohum olabilir yani.
Anladım. Kısır.
Hı hı.
Evet Seher Hanım.
Yasin Bey.
Yoruluyor la insan.
Şöyle fasulyeler.
Niye böyle karanlık oluyor ya? Bayağı bir karanlık oluyor. Işık şu taraftan daha güzel ışık oluyor. Şöyle. Hı. Bak evet böyle daha güzel ışık. Karanlık oluyor. Bakalım fasulye nasıl çıkacak. Bir, bir yemek pişer mi ki bunlarla?
Sen hatırlamıyorsun herhalde diktiğimiz fasulye.
Biz buradan çok yaptıydık ya. Yani çilekle falan ne biçimdi bura. Neyse bir video daha çekeriz bununla çıkınca.
Bu neyin açılışı? Kastamonu mu açılıyor yoksa?
Bir yerde evet şurada bir büyük bir bina var, onun açılışını bilmiyorum ki, yoktu be ne açılış. Herkes iş yerlerini kapatıyor. <laughs> Oraya çok şey gitti. Mısır gitti.
Ya çekeriz mısır, önemli değil.
Hmm.
Geriye çekeriz.
Yazık ya, ben kıyamam ki o zaman.
Başka yere aşlarsın o zaman.
Hmm. Fasulyelere baksana, koca kocaman olmuş kovanlar suya içine girince. İki saatte güzelleşmiş. Dibe atmadın aşkısı. Unuttun.
Dibe atmayacağım dedim ya.
Ha oraya çekirdek atacağım.
Hı hı.
Ay çekirdeği oraya da. <laughs> Güzel oluyor bak şöyle. Evet ser şeyi kapatma şeklini gösteriyor. <laughs> Kanal İstanbul'u. <laughs>
Fazla kapatmayalım.
Ne?
Fazla kapatmayalım da.
Aha. Mahsulü çabuk alalım. <laughs> Ama biz buradan çok yemek, biberle falan. Ne biçim değil mi? Patlıcanla, kabakla. Hem de o zaman da böyle toprak da yoktu değil mi Seher?
Yok.
Bu sene olur olur. Allah büyüktü. Şu anda da susam sarı sarı çıkıyormuş. Değişik bir susam. Komşu dikti.
Burası da şey. Su.
Evet orası su biraz. Çatıdan su akmış. Şurası. <laughs> Damlama sistemi yaptım Seher. Niye öyle diyor? <laughs> Oradan suyu içeri çekeceğim. Şimdi şuraya da ben ekeceğim biraz. Fasulyeyi. Evet güzel oldu. Yine üstünü sen kapatırsın ama ben şimdi yanlış kapatıyorum.
Şu dibe ay çekirdeği dikeceğim mi?
Dikeceğim ha. Vereyim mi? Vereyim mi? Bismillah. Milletin yine baş dönecek ya. Fatma neydi o? Fatma değildi. Ne o kadının adı? Funda Hanım'ın ben, beni izlemedi. Kafası düzeldiydi ama şimdi yine bunu izlerse bozulur. Sallanıyor ya. <laughs> Beyni sallanacak kadının. <laughs> Funda Hanım da yalancı ya. Yalancı çıktı. Portakal yolluyordu.
Portakal bitti ya.
Ha bitti. Yalancı işte. Yalancı. Aslında Akdeniz insanı yalancı olmaz. Mert olan mı? Demek o oral, oral değil demek.
Ne yaptın ya?
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Çok gıcık bir adamsın ha.
<laughs> Ne kadar niye gıcığımış? Söz verdi. Yalancı, yalancı konuştu işte. Hatta şimdi zamanı falan dedi. Neyse karpuz falan yollar, kavun falan.
Karpuz oradan buraya gelir mi?
Niye gelmiyormuş? Kendi götürüyor. <laughs> Okulda yok nasıl olsa tatil. Ay çekirdeği attık oraya da. Güzel oldu ya.
O şu mısırlar da çıkar belki de.
Çıkar gibi geliyor bana.
Bana öyle geliyor.
Çıkar anladım. Bu her taraf mısır gibi geliyor.
Çekeriz.
Şimdi açıkçası şurayı kazacağım. Kazsana.
Sen kazacaksın.
Allah aşkına. Şimdi ben neyle kazacağım? Ben şimdi yine beceremem. Şuradan mı başlayayım?
Oluk açacaksın işte ha.
Bu tarafıyla mı? Yok.
Fark etmiyor.
Bak çok yapamam işte. Çok derin. Heh, oldu herhalde.
Oldu oldu.
De şurada.
Bir sıra daha ektim mi yeter. Gerisini fide işleyeceğiz.
Tabii domates, salatalık. Şöyle biraz kazıyım. Toprak şey etsin. Ben ne yapmıyoruz zaten. Taşlar toplarım ben boşta kaldıkça. Sinir olurum böyle şey. Oldu herhalde.
Oldu oldu.
Yeter mi ikisi?
Yeter.
Tamam. Şimdi ne diyordum ben buraya fasulye.
Fasulye şey doldur oraya.
Fasulye mısır.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle. Bir de şuradan şöyle sokuvereyim. Yasemin dün gördüm seni, söyleyemedim. Bayağı şişmanlamışsın. Yasemin gitmiş. Evin önüne gittik ya sen. Komşumuzu, eski komşumuzu gördük yolda. Sadece tarhana çorbası pişirmiş Ramazan'da kocası. Koca dedim doymaz tarhana ya dedim. Yeter yeter çok bile dedi. Ama sen o tarhana yiyorsa sen ne yiyorsun bilmiyorum ki. yüz kilo olmuş belli. yüz olmuş ha.
Orada onu çekmene gerek yok. Ortadaki topraktan şey yapacağım.
Ha şöyle. Ha, anladım. Şimdi tekrar bir şöyle. Güzel oldu ya.
Bitti mi?
Fasulye mi az var bak.
Var mı daha?
Var bak az daha var bak.
O zaman bir sıra daha kaz.
Kapıyı kapıyı bir sıraya bir sıraya döktüm.
Ya şöyle uzunca bir sıra kaz, onu da oraya dök. Tamam, şu uzunca bir sıra kaz.
Tamam. Şuradan dipten
Hı hı. Ramazan'la aranız nasıl Yasin Bey?
sabaha kalmışım ya.
<laughs>
<laughs> Diye kırık. Ramazanlarımız iyi.
E ben kalktım.
Kalktım. Ben de kalktım.
E niye sabaha kalıyorsun? <laughs>
<laughs> Bir arkadaş vardı. Ne zaman görse böyle derdi. Oruç tutmazdı. Ne oldu lan? Oruç mu sen sabaha kalmışsın derdi. Sonra ayıktım. Her defasında aynı derdi sordum. Kalktık kalktık. Dörde çeyrek kala kalktık. Dört buçukta uyuduk. Zorlayayım biraz.
Sen şey yapsana. Hepsini doldur oraya, bir şey olmaz.
Seher.
Hı.
Zorlaya değil mi biraz? Beni zorlaya, seni zorlamaya da. Seni uykusuzluk zorluyor. Hepsini mi doldurayım o? Kız çok kız. Ay ama. Tamam.
Doldur bit, doldur bit.
Oğlum doldur. Dur şunu kapatayım.
Aşlama yaparız.
Ha, çekiyoruz oradan değil mi? Bir yerde açılış mı hakikaten?
Orayı şöyle belirle.
Şöyle. Tamam.
Anladın mı ne olduğunu?
Anladım anladım. Şuradan itibaren şey olacak.
Oradan şöyle bir şey yap.
Sınır ya.
Dağcık yap.
Tamam. Buraya mı?
Ortaya dere kaz.
Yok yok kiremit koyayım. Ha? Kiremit koyayım da buraya.
Fideleri ne zaman dikiyor?
Fideler çıkmadı ki daha fide. Pazara gelmedi ki.
Ha.
Bunlara para vermedim zaten. <laughs> Beleşçi. Bak şurada, şuradan.
Oraya ekmedin mi?
Şuraya ektim.
Hı, tamam.
Şuradan gerisi tamam.
Kazıyım mı ne diyeyim?
Yok kazma, niye kazıyorsun? Artık orası fide gelince.
Şimdi şöyle o zaman çekirdek. Ne?
Yok, gerek yok oraya çekirdeğe.
Tamam.
Hı hı.
Şuraya basmış mıyız bu?
Orada zaten bir şey yok.
Yes. Hı, güzel olsun.
Tamam.
Oldu. Ne kaldı?
Artık veda kaldı.
Evet dostlar. Görüşmek üzere. Tatlı yapacağım, baklava falan yaptıracağım. Komşumuza güzel yapıyor. Çekeceğiz. Onlardan paylaşacağız Ramazan'da. Elimizden geldiğince bazen canlı yayına falan açarız. Biraz şöyle millet alışsın şey Ramazan'a. Bu arada yukarıda <laughs> ama devamlı yağmur damlıyor. <laughs> Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.